Dünyamızı biçimlendiren ancak çok az bilinen efsanevi objeleri bulmak için tarihin gizli köşelerine yaptığımız yolculukta siz de bize katılın. Az sonra her evde bulunan modern eşyaların prototipleri, televizyonun ilk kablosuz uzaktan kumandası, ilk taşınabilir vakum süpürgesi, ilk mikrodalga ve orijinal televizyon yemek tepsisi. Hepsi şimdi tarihin kaybolan eşyalarında. Televizyon reklamları, televizyon izleme zevkimizin önündeki engellerdir ve başlangıçtan beri çok fazladırlar. Bu yüzden 1954'te bir televizyon teknisyeni bu sorunla ilgilenmeye karar verdi. Çözümü mü? Televizyonunu ateş etmek için bir tabanca. Bugün biz bu tabancaya uzaktan kumanda diyoruz. 1950'ler televizyonun altın yıllarıydı. Ancak Zenith Electronics'in kurucusu Eugene McDonald sıkılmıştı. Kariyerinin büyük bölümünü radyo ve televizyon teknolojisini geliştirmekle geçirmişti. Ama radyo dalgaları ne haline gelmişti? Reklam haline. En sevdiğiniz programları bölen, sinir bozucu konuşmalarla dolu reklamlara. Ama bir şey biliyordu. Reklamların devam etmesi mümkün değildi. Televizyon izleyicileri onlara dayanamıyorlardı. McDonald reklamların en sonunda ödemeli televizyon aboneliğini getireceğini anlamıştı. Bu arada televizyon reklamlarına son verebilecek herhangi bir şeyin her yerdeki televizyon izleyicileri için bir nimet olacağına inanıyordu. Duruma bakıldığında izleyiciler kanalların kurbanlarıymış gibi görünüyorlardı. O günlerde seçim yapabileceğiniz sadece 3 kanal vardı.
When television came into the homes in the 1950s, people were really excited, obviously.
1950'li yıllarda televizyon evlere girdiği zaman insanlar gerçekten de heyecanlanmışlardı.
It became the focal point of the living room.
Çok açık ki oturma odasının merkezine yerleşmişti.
And you would sit down and select maybe the one network that you wanted to watch that night.
Ve o gece istediğin programı seyretmek için kanal seçimini yaparak koltuğuna oturuyordun.
You would sit down in your easy chair and you would really have a relationship.
Rahat koltuğuna oturuyor ve televizyonu izliyordun.
1951'de Zenith, elle tutulan ve tembel kimse denen küçük bir cihazı satmayı denedi. Bu cihazın düğmeleri vardı ve koltuğunuzda otururken aşağı yukarı basarak ayağa kalkmadan kanalları değiştirebiliyordunuz. Teknik olarak bu ilk uzaktan kumandaydı ama yeteri kadar uzak değildi çünkü tembel kimsenin bir kablosu vardı.
People were unhappy about the cable.
Birkaç nedenden ötürü insanlar kabloyla mutlu değildi.
For various reasons, you stumbled over it, it didn't look very nice on the living room floor.
Ona basarak tökezliyordun. Oturma odasının döşemesinde iyi görünmüyordu.
You had to roll it up every time guests came and so on.
Her yeni konuk geldiğinde onu kaldırmak zorundaydın vesaire.
So there was a great desire for a wireless remote control.
Bu yüzden kablosuz bir uzaktan kumanda için büyük bir istek vardı.
Beklenen yardım gelmek üzereydi. 1954'te McDonald hepimizin televizyon izleme yöntemini ebediyen değiştirdi. Zenith'teki mühendislerin önüne bir sorun getirdi.
Program kesilip reklamlar başlayınca kanalı değiştirecek, program tekrar başladığı zaman onu geri getirecek kablosuz bir uzaktan kumanda geliştirin. Çalışanlardan biri olan Gene Polly, McDonald tam da kendi evine yeni bir televizyon seti koyarken çözümü buldu. McDonald yeni seti için eski bir tembel kimse uzaktan kumandası istediğini söyledi. Ama Polly'nin daha iyi bir fikri vardı.
And I said to myself, let's give him something special.
Kendi kendime şöyle dedim, ona özel bir şey verelim.
So <laughs> we went ahead and we made a unit up with photocells on the bottom that muted the volume and turned the channel and turned the set on.
Böylece sesi kısmak, kanalı değiştirmek ve televizyonu açıp kapamak için düğmelerinin üzerinde fotoselleri olan bir cihaz geliştirdik ve bunu onun evine koyduk.
And we had it put up in his house.
McDonald rahatlamıştı ve çok mutluydu.
And he relaxed, and happy.
Yaklaşık bir ay sonra bize hemen üretimine başlayın demek için telefon etti.
Until about a month later, we got a call, put it in production.
McDonald kablosuz uzaktan kumandasını sevmişti ve Amerika'nın da seveceğini düşünüyordu. Ve böylece kısa bir konuşmadan sonra reklamlardan kurtulmanın çözümü bir silah şeklinde ortaya çıktı. Yeşil ışınlı bir silahtı. Bu cihaza flaşmatik diyorlardı. Flaşmatik özünde tabanca şeklinde bir ışıktı. Şirketin bir basın toplantısında açıkladığı gibi sihirli ışın insanlar için zararsızdı. Cihazdan sarkan veya onu bir yere bağlayan bir kablo yoktu ve reklamların sesini kısmak isteyen izleyiciler sadece nişan alıyor ve basıyorlardı. İyi nişan almak bir avantajdı. Televizyonun dört köşesi de ışığa duyarlıydı. Sihirli ışın bir köşeye çarptığı zaman kanalı yukarıya doğru değiştiriyor, başka bir köşe kanalı aşağı doğru değiştiriyordu.
The set on and off was up in this corner.
Televizyon bu köşeden açılıp kapanıyordu. Bu da sesini kısıyordu.
This was the mute. And the mute was the most popular feature.
Ve sesini kısmak en önemli özellikti.
It's for good reason.
İyi bir nedeni de vardı. Bu cihazların satıldığı birçok yerde sadece bir televizyon kanalı vardı.
In many places where this was sold, they only had one TV station.
Kanal değiştirmek için cihaza ihtiyaç yoktu.
You didn't need a channel change.
Ama kendinden önceki tembel kimse gibi flaşmatiğin de problemleri vardı.
Occasionally,
Ara sıra güneş batıdan batıyorken ve televizyon seti odanın doğu tarafındayken güneş ışığı fazla geldiği için cihaz deli gibi çalışıyordu.
the sun would be sinking in the west and the TV set sitting on the east side of the room would get the full sunlight and the tuner would go crazy.
Ama Zenith yeni bir şeyin peşindeydi. Mühendisler aynı yıl yeni ve daha gelişkin bir şey için çalışmaya başladılar. Zenith'teki Doktor Robert Adler, insanın duyamayacağı ultrasonik, yüksek frekanslı bir ses üzerinde çalışmaya başladı. Bir ses televizyonu açıyor, biri kanalı yukarıya doğru, diğeri aşağı doğru değiştiriyor ve elbette sonuncusu da sesini kısıyordu. Zenith yeni uzaktan kumandasına uzay kumandası adını verdi.
Bu yeni Zenith uzay kumandası televizyon ayar ve kontrol kutusudur. Bakın kablo yok, pil yok, flaş ışıkları yok.
Uzay kumandasının ultrasonik sesi 25 yıl boyunca uzaktan kumandaların standardını belirledi. Sonra 1980'li yıllarda kızılötesi ışın sesin yerine geçen önemli bir teknoloji oldu. Elbette insanların kanalı küçük yeşil bir silahla değiştirmelerini sağlayan konsept bugün de hala aynıdır. Sadece tetiği çekmeyiz. Orijinal bir flaşmatik ve uzay kumandası uzaktan kumanda cihazı Glenview, Illinois'daki Zenith Electronics şirketindedir.
Süpürge yüzyıllar boyunca bir kraldı. Ama süpürgenin sanayi devrimi içinde makineler çağında artık yeri yoktu. İşte o zaman yeni bir icadın rüzgarı bahar temizliğinde fırtına gibi esecek ve can sıkıcı toz alma görevini üstlenecekti. Portatif vakum süpürgesi. 19. yüzyıl insanları için bahar temizliği önemli bir işti. Toz, kömür ateşinden ve gaz lambasından çıkan is ve kurum, elektriğin olmadığı günlerde bütün kış boyunca birikiyordu. Hizmetçilerinin pis işleri yapmaları için zengin aileler evlerinden birkaç haftalığına uzaklaşıyorlardı. İlk temizlik aletlerinin çoğu sadece tozu etrafa üflüyordu. Ve ilk vakumlar o kadar büyüktüler ki bir at tarafından çekilmek zorundaydılar. O canavarı evin içinde kullanmayı deneyin, hiç de kolay bir iş değildir. Vakumların portatif olmalarına ihtiyaç vardı. Portatif vakum cihazını Canton, Ohio'lu astımı olan başarısız bir mucide borçluyuz. 1907'de bir mağazada gece temizlikçisi olarak çalışan James Murray Spangler, hapşırmalarının yanı sıra kötü de öksürüyordu. Elbette mağazanın büyük ve tozlu halıları yüzünden.
Murray Spangler, being an inventor to begin with, was probably very much aware of earlier attempts at creating a cleaning device.
Murray Spangler, bir mucit oluşunu büyük bir ihtimalle bir temizlik cihazı yapmak için yapılan ilk girişimlerden haberdar olmasına borçludur.
Evet, Spangler bütün ülkeye yayılan yeni bir enerjiyi, elektriği bu aletleri geliştirmek için kullanmaya başladı. Bir sürü parçayı bir araya getirdi. Eski bir sabun kutusuyla başladı. Spangler daha sonra oluşan çatlakları yapıştırıcı bantla kapattı. Bir süpürge sapına keçi kıllarını zımbalayarak rulo bir fırça yaptı. Sonra kullanılmış bir dikiş makinesinin motorunu eski bir soba borusundan kesilmiş bir fana taktı. Süpürge sopası sap hizmeti görüyordu.
After Spangler assembled all his parts, he needed something to collect the dirt that he knew he would get out of the carpet, and he took his wife's pillowcase to use as a dust bag.
Bütün parçaları bir araya getirdikten sonra Spangler'ın halıdan çıkacağını bildiği tozu ve pisliği toplamak için bir şeye daha ihtiyacı vardı. Karısının yastık örtüsünü toz torbası olarak kullandı.
Yeni emme makinesi bir kablonun lamba soketine sokularak elektrik almasıyla çalışıyordu. O zamanlar henüz kimsenin duvar soketleri yoktu. Bir şekilde bu garip alet çalıştı. Spangler nihayet işini hapşırma endişesi olmadan yapabilecekti. Ama Spangler artık bir temizlikçi olarak çalışmaktan memnun değildi. Daha büyük hayalleri vardı. 1908'de 60 yaşındaki Spangler icadının patentini aldı. Bir arkadaşından aldığı 5000 dolar borçla elektrikli süpürge şirketini kurdu. Ama hiç kimse satın almıyordu. Spangler uzak bir akrabası olan deri mallar imalatçısı W.H. Hoover'a başvurdu. Hoover, yeni motorlu araçlar yüzünden semer ve dizginlerin geleceği pek parlak olmadığı için yeni bir yatırım alanı arıyordu. Böylece Bayan Hoover'ın vakum süpürgeyi test etmesinden sonra Bay Hoover, Spangler'ın patentini satın aldı ve deri fabrikasının bir köşesini vakum makinesi imalatına ayırdı. Spangler gururluydu ve fabrikada ustabaşı olarak çalışıyordu.
İlk portatif vakum süpürgesinin imalatına başlandı. Ağırlığı 20 kilograma ulaşıyordu. Hoover fabrikası yeni O modelinden günde 6 ile 8 adet arasında üretiyordu. Sokaklara çıkmanın zamanı gelmişti. Hoover personeline temizliği dindarlık seviyesine yükseltmeleri görevini verdi.
Mr.
Bay Hoover vakum süpürgesini kapı kapı dolaşarak satmaya başladı.
Hoover started selling his suction sweeper door to door, and he must have been a wonderful salesman because people did buy this electric product and they did not have electricity.
Ve gerçekten de harika bir satıcı olmalıydı. Çünkü elektriği olmayan insanlar bile elektrikli ürününü satın aldılar.
1908'de Ağustos'la Aralık arasında Hoover tanesi 60 dolardan yaklaşık 375 adet vakum süpürgesi sattı. Elektrik ve portatif temizleyicinin ünü yayıldıkça O modeli ev temizliğinde büyük değişiklikler yarattı. Artık herkes bir vakum süpürgesi sahibi olabilirdi ve yıllar geçtikçe her renkte, biçimde ve büyüklükte yenileri çıktı. Bazılarında far lambaları bile var ama birileri yine pis işleri yapmak zorundaydı.
The irony is that vacuum cleaners were designed as a labor-saving device, and actually in some ways it actually created more labor than it saved.
İlginç olan şudur ki, vakum süpürgeler emek harcamamak için tasarlanmış olmalarına rağmen, aslında bazı açılardan tasarruf ettiğinden daha fazla emek istiyordu.
Because suddenly you have a whole house full of dirt to deal with, where before you just kind of put it away or put a shawl over it.
Aniden temizlenecek koca bir evle karşılaşıyordun.
Bir dahaki sefere o portatif toz alma cihazını çıkardığınızda bunu sakın unutmayın veya tercih ederseniz Morris Spangler'ı suçlayın. Bugün Hoover'ın ilk portatif vakum süpürgesi Kuzey Canton, Ohio'daki Hoover Tarih Merkezi'nde bulunmaktadır. Az sonra dünyaya rahatlamayı öğreten sandalye tarihin kayıp eşyalarında. Tehlikeli bir sandalyedesiniz. Bütün gün boyunca. Stres, hız artık bir yaşam tarzıdır. Dünyanın ağırlığını omuzlarınızda hissedersiniz. Artık mola verip rahatlama zamanı gelmiştir. Ama nereye oturacaksınız? Eğer yıl 1927 ise hiç şansınız yok. Görünürlerde arkanıza yaslanıp rahat edeceğiniz bir sandalye yok. Bu henüz söz konusu bile değil. Ancak küçük bir Michigan kasabasından iki kuzen bizlere nasıl rahat edileceğini göstermek üzeredirler. Bunu yapmak için dünyanın ağırlığını hafifletecek rahat bir sandalye icat edeceklerdi. İlk modern şezlongu. Edward Knabusch, arkadaşları için ıvır zıvır şeyler yapmakta olan usta bir marangozdu. İnsanlar ona Ed diyorlardı. Kuzeni Edwin Shoemaker, mekanikten anlayan bir çiftçiydi. İnsanlar ona da Ed diyorlardı. Ama Ed ve Ed'in isimlerinden daha derin olan bir bağlantıları vardı. Yeni ve daha muhteşem bir dünya vizyonunu paylaşıyorlardı. Rahat mobilyalarla dolu bir dünyanın. Böylece 24 Mart 1927'de iki Ed işlerini bıraktı ve Edward'ın babasının garajında mobilya yapmaya başladılar. Michigan'ın Monroe kasabasındaki işleri o kadar iyi gitti ki Ed ve Ed fabrika kurmaya karar verdi.
No sooner than they started their business officially in 1929, in the spring they started the company, in the fall the Wall Street market crashed.
1929'da işlerini resmi olarak kurdular. Şirket kısa bir süre sonra sonbaharda Wall Street borsasının çöküşüyle karşılaştı.
Edler yine de rahat mobilya üretme misyonlarına devam ettiler. Ed ve Ed, bir insanın oturma pozisyonundayken gerilmesini sağlayan menteşeli ahşap bir sandalye tasarlayarak amaçlarına ulaştılar.
Even rockers that you sat in on the porch had a stiff back.
Terastaki sallanan koltuğun bile arkası çok sertti.
You couldn't really lean back.
Gerçekten geriye doğru gerinemiyordun. Bu yüzden öylesine parlak bir fikir ürettiler ki sandalyeye oturduğun zaman gerinerek kısa bir süre sonra şekerleme yapabiliyordun.
So they thought they came up with a unique idea by having something that people could just kind of stretch out and snooze for a little while.
Edler bunu rahatlamanın doğal bir yöntemi olarak gördüklerinden ahşap sandalyeyi açık havada kullanmak için tasarladılar. Teknik olarak bu ilk otomatik sandalyeydi.
Önceki versiyonlarında sandalyeden kalkmak ve bazı ayarlamalar yapmak zorundaydın.
Previous versions, you had to get out of the chair to make some adjustment to it, to make the back go down or to make the footrest come up.
Arkasını yatırmak veya ayağını koyacağın yeri ayarlamak için.
Whereas our founders wanted to have a chair that all you had to do is lean back and it would recline.
Ama bizim mucitlerimiz arkana yaslandığın zaman otomatik olarak geriye yatan bir sandalye yapmak istedi.
Ahşap arkalık dahiyane bir konsept gibi görünüyordu. Ed ve Ed sandalyelerini Ohio Toledo'daki bir mobilya tüccarına götürdüler. Ama bir sezon geç kalmışlardı.
And he said, I really can't use it.
Tüccar bu gerçekten işime yaramaz dedi.
I've already bought for the summer season.
Yaz sezonu için satın almalarımı çoktan yaptım.
You know, if you fellas could come up with a chair that could recline like that, maybe with some year-round upholstery on it, it might sell.
Ama bakın eğer bu şekilde geriye yatan ve üzeri döşeme kaplı bir sandalyeyi gelecek yıl getirirseniz satabilir.
Evde kullanılmak için üzeri kaplı ve kolayca arkaya yatan bir sandalye. Bu yeni bir konseptti. Ed ve Ed çalışmaya başladı. Kriz etkisini bütün gücüyle hissettirirken kuzenler, insanların bu zorluklar içinde rahatlamaya istekli olabileceklerinden emindiler. Ama durum her zaman öyle değildi.
People just simply didn't do a lot of lounging before modern times when we've learned to appreciate the virtues of that.
İnsanlar tembelliğin faydalarını öğrendikleri modern dönemden önce böyle bir şeye fazla ihtiyaç duymuyorlardı.
Ed ve Ed, yeni sandalyelerinin reklamını ilk otomatik ayarlanabilir koltuk olarak yaptı. Ama satışlar azdı. Bu yüzden kuzenler sandalyelerine biraz canlılık katmaya karar verdiler. Ev rahatlığının tarihi yazılmak üzereydi. Kuzenler az sayıdaki personelleriyle bir toplantı yaptılar ve kaplanmış sandalyeleri için iyi bir isim bulana 25 dolar önerdiler.
And the people put their heads together and they came up with slant back, sit and snooze, stop and rest, comfort carrier.
Böylece çalışanlar kafa kafaya verdiler ve şu isimleri buldular. Arkası var, otur ve kestir, dur ve dinlen, rahatlık sağlayan ve içlerinden biri de tembel adam dedi.
And somebody said, lazy boy.
Satışlar arttı ve tembel adam koltuğu kısa sürede Amerikan evlerinin demirbaşı haline geldi. Ve ahşap arkalıklı orijinal sandalye, Ed Knabusch'un ofisinin de demirbaşı oldu.
And it used to sit in the corner where they'd have his little conferences with the other management people.
İdari personelle yaptığı toplantılar sırasında sandalye bir köşede dururdu.
And then it would disappear for a while and go back into storage.
Sonra bir süre ortadan kayboldu ve bir depoya gönderildi.
And then it would reappear, maybe be used in a photograph with our founder.
Sonra tekrar kurucumuzla bir fotoğrafın çekilmesi için ortaya çıkarıldı.
Tembel Adam 1928'den beri yaklaşık olarak 40 milyon adet sattı. Bugün onların üzerlerine serinleticiler, sırt masörleri takılmıştır ve internet bağlantısı da olan büyük ve rahat bir taht gibidirler. Ahşap arkalıklı orijinalinin onuruna La-Z-Boy şirketi 2000 yılında taklitlerini satmaya başladı. Duruma bakıldığında modern dünyanın sıradan insanları nihayet tembelliğin güzel yanlarını anlamış gibi görünüyorlar. 1928'in orijinal bir tembel adam ahşap sandalyesi, Michigan Monroe'daki La-Z-Boy şirketinin müzesinde randevuyla görülebilmektedir. Modernliğin ve rahatlığın en önemli örneğidir. Yaşamın hızlı olduğu bir çağda zaman tasarrufu sağlar. Mikrodalgaya şükürler olsun. Ama bu mutfak ustası öylece kendiliğinden ortaya çıkmadı. İlk mikrodalga fırının hikayesi savaşın dehşetine kadar dayanmaktadır. Amerikan dehası ve çok önemli bir bileşen olan erimiş çikolata. Mikrodalga askeri teknolojiyle geliştirildi. Radarın arkasındaki sihir, mikrodalga ışınının savaş dönemindeki göreviydi.
Radar bir projektör gibidir.
Radar is like a searchlight, so pulses go out to the object, maybe 5 miles away, and then they're reflected back to the receiver, and that measures the distance.
Yani dalgalar 5 mil kadar uzaktaki bir objeye çarpar ve sonra alıcıya doğru geri yansır. Ve böylece mesafeyi ölçerler.
Radar, İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilere karşı mükemmel bir hale getirildi. Düşman onlara ulaşmadan uzun süre önce müttefiklerin düşmanı tespit etmesini sağlıyordu. Amerika'da İkinci Dünya Savaşı esnasında radar parçalarının temel imalatçısı Massachusetts Raytheon şirketiydi.
We supplied about 80% of the microwave magnetrons.
Mikrodalga magnetronlarının radarı çalıştıran tüplerin %80'ini biz üretiyorduk.
That's the tube that makes radar operate.
1945'in başlarında Raytheon mühendisi Percy Spencer bu muhteşem makineleri geliştirmek için laboratuvarda çok sıkı çalışıyordu. Bir gün Spencer çalışıyorken acıktı. Bir çikolata çıkarmak için elini cebine attığında çikolatanın eridiğini gördüğü zaman afalladı.
When they stood in front of high-powered radar, they get warm.
Çikolata güçlü radarın karşısında durduğu için ısınmıştı.
So that was something that was in the back of his mind.
Bunu aklından hiç çıkarmadı.
But when the chocolate bar melted, flash, the light bulb went on.
Ama çikolata eridiğinde beyninde bir ışık yandı.
Spencer bundan esinlendi. Asistanını bir torba çiğ mısır almaya gönderdi. Sonra mısırları tüpün yanındaki masaya yaydı ve bekledi. Bir dakikadan daha kısa bir süre sonra mısırlar patlamaya başladı. Spencer artık pişirme işini mikrodalgaların yaptığından emindi. Ve bu gelecek vadeden bir başlangıçtı. Spencer, dünyanın en popüler yiyeceği olacak olan bir şeyi imal etmişti. Patlamış mısırı.
The microwave energy was like rubbing your hands together, only it rubbed the molecules of food together.
Mikrodalga enerjisi ellerinizi ovuşturmak gibi bir şeydir. Saniyede 300 milyon kez titreşirlerken gıdanın moleküllerini birbirlerine sürterler.
So you vibrate 3,000 times a second.
Spencer bir devrimin kıyısında olduğunu görebiliyordu. Eğer onları hantal ve yavaş fırınlarından kurtaracak olursa, Amerikalı bütün kadınları mutlu edeceğini biliyordu. Ve aynı önemdeki başka bir şey de, savaşın kısa sürede sona ereceği ve Raytheon'un barış dönemi ekonomisi için yeni ürünlere ihtiyaç duyacağıydı.
We were looking for ideas to perpetuate the company.
Şirketi ayakta tutmak için yeni fikirler arıyorduk.
This looked like a damn good idea.
Bu gerçekten de iyi bir fikir olarak göründü.
So Mr. Marshall, who controlled the company, told Spencer to go full blast ahead.
Bu yüzden şirketi yöneten Bay Marshall, Spencer'a hemen harekete geçmesini söyledi. O da harekete geçti.
Spencer, yüzü aşkın mühendis ve teknisyenden oluşan bir ekibin başına getirildi. Görevleri, bu askeri teknolojiyi ev eşyaları üretimine taşımaktı.
Bu fikri bir kutunun içine yerleştirmek daha sonra geliştirildi.
The idea of encapsulating it in a box came afterwards. In fact, the original patent shows a conveyor belt along in front of an open-air magnetron.
Aslında orijinal patentinde açık bir tüpün önünde hareket eden taşıyıcı bant görülmektedir.
Ancak nihai tasarım sadece büyük, farklı, tipik bir fırın gibi görünüyordu. Buzdolabı büyüklüğündeki bir dolabın içine yerleştirilen ilk mikrodalga fırın yaklaşık olarak 300 kiloydu ve yüksekliği 1 metre 80 santimdi. Çalışanlardan biri yeni icada radar menzili lakabını taktı. Cihaz 3000 wattlık bir enerji üretiyordu.
So this was 3 times as powerful as the highest power unit on the sales on the market today, and maybe 5 times as powerful as the average unit.
Evet, bu günümüz piyasasında satılan en yüksek güçlü fırından 3 kat ve ortalama bir fırından belki 5 kat daha güçlüydü.
O kadar hızlı çalışıyordu ki şirket ona kontrolsüz pişirme fırını lakabını taktı. Önerilen birkaç pişirme zamanı: İyi pişmiş biftek için 50 saniye, patates kızartması için 2 dakika, tavada yumurta için 12 saniye. Raytheon'un genel müdürü Lawrence Marshall bundan karısına söz etti. Bayan Marshall yeni icadı denemek istedi ve genel müdür onu eve getirdi. Su soğutmalı tüp için özel tesisat döşemek gerekiyordu. Ama aile heyecanlıydı.
2 yıl sonra 1947'de Raytheon ticari bir modeli pazarladı. Daha küçük olması dışında temel olarak prototipinin aynıydı. Kabaca o dönemde bir ailenin ortalama yıllık kazancına eşit olan 3000 dolar fiyatla satıldı. Bu harika fırın sıradan insanlar için çok pahalıydı. Bu yüzden önce demir yollarının büfeleri, restoranlar ve sonra gemilerin mutfakları hedef alındı. Peyniri 2 saniyede eritmesine rağmen peynir ekmek gibi satılmıyordu.
It took many years for us to realize that we didn't need a radar quality magnetron to heat food.
Yiyecekleri ısıtmak için radar kalitesinde bir magnetrona ihtiyacımız olmadığını kavramamız yıllar aldı.
Aslına bakarsanız 12 yıl. Raytheon 1965'te Amana şirketini satın aldığı zaman radar menzili projesi tekrar gündeme getirildi.
But after we bought Amana, they decided that they should have kitchen top models, the hell with the high power.
Amana'yı satın aldıktan sonra mutfak için iyi bir model üretmeye karar verdiler. Böylece yüksek voltajdan vazgeçtiler.
Amana daha küçük, daha az güçlü ve sadece 500 dolara satılan bir mutfak modeli yarattı. Mikrodalga fırının babası Percy Spencer 1970'te öldü. Ama icadının satışlarının arttığını görecek kadar uzun yaşadı. 70'li yılların sonlarında mikrodalga fırınların satışı inanılmaz adetlere ulaştı. Hiçbir mutfak o küçük ve yararlı mikrodalga fırın olmaksızın tamamlanmış sayılmazdı. Raytheon'un genel müdürü Lawrence Marshall'ın mutfağı da dahil. 30 yıl boyunca o ilk mikrodalga fırın Bayan Marshall'ın mutfağında çalışıp durdu. En sonunda 1976'da yenisini istedi.
And she said that there were many advanced models out.
Sonunda şöyle dedi, daha geliştirilmiş modeller var. Yeni Amana modellerinden birini alabilir miyim?
Can I get her one of the new Amana models?
Norman Krim, Bayan Marshall'ın mikrodalgasını değiştirdi ve orijinal olanı Raytheon adına geri satın aldı. Fırının tarihi önemini kavramıştı.
People have said that this is the first important improvement in cooking since the caveman was cooking in the open fire.
İnsanlar bunun açık ateşte pişiren mağara insanından beri ilk önemli gelişme olduğunu söylüyorlardı. Kim bilir?
But who knows?
İlk mikrodalga fırın, şirketin Massachusetts Lexington'daki tesislerinde Raytheon arşivlerinde durmaktadır. Az sonra tarihin kayıp eşyalarında. Tam da annemin yaptığı gibi. O, orijinal televizyon yemek tepsisidir.
Bir açık arttırmada 17. yüzyılın son derece ender rastlanan bir dolabı. Orijinal sahipleri, kötü şöhretli Salem Büyücülük Mahkemesi'nde davacı olan Joseph ve Bathsheba Pope'tur. 300 yılı aşkın süre boyunca ailede kalmıştır. Ocak 2000'de 2.442.500 dolara satıldı. Televizyon yemeği, klasik portatif tepsiler içinde. Güzel kare tepside mükemmel bir yemek. Televizyon yemek tepsisinin icadı, bir tren dolusu Şükran Günü hindisinin erimemesi için zaman kazanmaya çalışan bir donmuş gıda satıcısının dehasının hikayesidir. Bu, orijinal televizyon yemek tepsisinin hikayesidir. Markette bulamayacağınız donmuş bir yiyecektir. Kasım 1952'de Swanson şirketi, kümes hayvanları krizi olarak tanımlanabilecek bir krizle karşılaştı. Şükran günleri gelip geçiyordu. Ve tanrım, ya o geriye kalan hindiler? Tam olarak 260 ton hindi. Dondurulmuş gıda uzmanları büyük bir artıkla karşı karşıyaydılar ve onları saklamaya yetecek kadar fazla soğuk hava depoları yoktu. Swanson'ın çözümü mü? 10 soğuk hava vagonunu dondurulmuş hindilerle doldurmak ve sonra onları soğuk tutmaya çalışarak dolaştırmaktı. Ama hindiler sonraki Şükran gününe kadar dayanmıyorlardı. Swanson'ın bir satış elemanı olan Jerry Thomas problemden haberdardı. Bir dağıtıcıya yaptığı rutin ziyaret sırasında bir hamalın dikdörtgen biçimli alüminyum tepsileri boşalttığını gördü. Acaba bu Swanson'ın aradığı çözüm olabilir miydi? Thomas kalemini çıkardı ve bir peçete üzerine çizmeye başladı. Hem tencere hem de tabak işlevi gören üç bölmeli dikdörtgen bir tepsi çizdi. İçine hindi ve iki çeşit garnitür koymak mümkündü. Bölmeleri yaptı. Çünkü ordudaki günlerinde yemeklerin nasıl birbirine karıştığını hatırlamıştı. Ertesi gün işe geldiği zaman bu fikrini şirkete sundu. İş arkadaşları gülüştüler. Hiç kimse Thomas'ın fikrine inanmamıştı. Ama Swanson çaresizdi. Dondurulmuş hindiler ülkeyi dolaşıp duruyorlardı. Bu yüzden tepsileri imal etmeye başladılar. Tepsiler dayanıklı alüminyum karışımından yapıldı ve üstleri ince varakla örtüldü. İçinde bezelye, patates, mısır ekmeği ve hindi parçaları vardı. Bu yemek bir fırına konabilir ve hepsi birlikte 25 dakikada pişirilebilirdi. Alüminyum varak basitçe çıkarılır ve tamamen sıcak bir yemeğe sahip olunabilirdi. Peki bu yemeğe ne denecekti? Thomas bunu çoktan düşünmüştü ve televizyon yemeği adını verdi.
Television was magic.
Televizyon bir mucizeydi.
It was something everybody wanted.
O herkesin istediği bir şeydi.
So my thought was, if we could attach a food product to an entertainment medium that everybody wanted to see and have, that we might be more successful.
Ve ben de eğer bir gıda ürününü herkesin istediği ve izlediği, sahip olduğu bir eğlence aracıyla ilişkilendirirsem çok başarılı olur diye düşünmüştüm.
Yemekler birkaç hafta içinde satıldı. İnsanlar onları oburca tüketiyorlardı. Onları gerçekten de televizyonun önünde yiyorlardı. Bu çabaları yüzünden Thomas 1000 dolar prim aldı ve terfi ettirildi. Ayrıca 1952'de operasyonu denetlerken üretim bandından çıkan orijinal tepsilerden birinin içindeki yemeği orada yedi. Atılabilir olmasına rağmen Thomas o tepsiyi her zaman kendine yakın bir yerlerde sakladı. Swanson yıllar içinde bazı değişiklikler yaptı. Örneğin 4. bölüme ekledi. Tatlısı da olmalıydı. Mikrodalga fırında ısıtılıyordu. Ne de olsa teknoloji kullanılmalıydı. Ancak hepsinin kökleri Thomas'ın tepsisinden kaynaklanıyordu. 1999'da ellerini Hollywood bulvarında ölümsüzleştiren Thomas'ın televizyon yemek tepsisine her zaman büyük bir ilgi olacaktı. Jerry Thomas'ın orijinal televizyon yemek tepsisi Arizona Paradise Valley'deki evinde muhafaza edilmektedir.